Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ali'ye sorar. Ey Ali, Allah'ı seviyor musun? Evet ya Resulallah. Ya peygamberini seviyor musun? Evet ya Resulallah. Peki ya hanımını seviyor musun? Onu da seviyorum ya Resulallah. Peki ya çocuklarını? Onları da seviyorum ya Resulallah. Efendimiz tebessüm eder ve sorar. Ya Ali, peki bir kalpte dört sevgiyi birden nasıl barındırıyorsun? Hazreti Ali bir an duraklar, cevap veremez. Ya Resulallah, biraz mühlet ver düşüneyim, sonra cevap vereyim der. Olur der Efendimiz. Hazreti Ali'yi düşünceli bir hal alır. Onu böyle gören Fatıma validemiz, Ey Ali, seni düşünceli gördüm. Seni düşündüren şey dünyalıksa o bize yakışmaz. Yok eğer ahiretlikse bana söyle, birlikte düşünelim der. Hazreti Ali Resulullah'la arasında geçen konuşmayı anlatır. Hazreti Fatıma, Ey Ali, ben bunun cevabını sana söyleyeyim. Nasıl insan bedeninin sağ, sol, ön ve arka gibi yönleri varsa kalp de öyledir. Git ve babacığıma de ki, Allah'ı aklım ve imanımla, Resulünü ruhumla, zevcemi nefsimle, çocuklarımı şefkatimle seviyorum. Hazreti Ali gider ve Efendimiz'e bu şekilde bir açıklama yapar. Hazreti Peygamber, bu nübüvvet ağacının dalıdır. Vallahi o dal benim bir parçamdır der.